Hepinize bir çay kahve.
Siz sözcü olarak 3 milletvekili aldınız.
Dün geldik, Bolu'daydık, Gökçesu'daydık, Mengen'deydik. İşte pazara gittik, ailelerle konuştuk, gençlerle konuştuk, kadınlarla konuştuk. Aslında olumlu bir hava gördüğümü söyleyebilirim. Bu ilk turdaki sonuçların bir kaybedeni veya bir kazananı yok. Önce bunu ortaya koyalım. Hatta ve hatta Cumhurbaşkanı hali hazırda olan Sayın Erdoğan'ın bir güven oyu kaybı yaşadığını söyleyebiliriz. Toplumumuzun %51'i aslında bir değişim istiyor. Ama bir fragmentasyon vardı muhalefette. Onun için bu sandığa tam olarak yansımadı. Şimdi tabii ki Cumhur İttifakı'na verildi meclis. Az bir farkla. Ben bunu şöyle okudum. Milletimizin bize vermiş olduğu bir siyasi harita, bir yol, bir mesaj var. Ne diyor millet? Bir kara düzen kuruldu, bir tek adam düzeni var ve biz bu düzeni seçmedik. Çünkü yeniden kazanmadı Cumhurbaşkanı. Fakat meclisi Cumhur İttifakı'na vererek ya kardeşim denge içinde çalışabileceğiniz, şu artık kutuplaşmadan bizi uzaklaştırabileceğiniz ve tek adam sistemine bir fren mekanizması koyabileceğiniz bir düzen oluşturun. Dolayısıyla ikinci tur bizim için çok ciddi bir fırsat. Yani meclis onlara gitti, topal ördek. Aslında insanlar böyle düşünmüyor. Böyle düşünselerdi yürütmeyi de zaten Cumhur İttifakı'na verirlerdi. Bu bizim için dolayısıyla çok önemli bir fırsat. Bunu not edelim. Sahaya gidilecek, dolayısıyla çok uzun tutmayacağım ama şunu söylemem lazım bir kadın olarak özellikle. Maalesef sevgili arkadaşlar, ablalarım, amcalarım, kardeşlerim, bir Taliban ittifakına dönüşmek üzere olan bir Cumhur İttifakı var karşımızda. Bu Taliban ittifakının iki özelliği var. Özelliklerden bir tanesi işte milyonlarca göçmeni içeri sokmuş olması, göçmen de demeyelim yani sığınmacı, kim olduğu da belli değil. Bunların birçoğunun içinde kriminal yapılar var. Ama sadece insanları değil, düşünceleri de ithal edip Afganistan'dan, Pakistan'dan, Arap cahiliye devrinden bir takım düşünceleri ithal edip İslam'mış gibi bize sunmaya çalışan bir ittifaka dönüştü. Adını koyalım. Nedir bunun adı? Hüdapar'dır. Bugün Hüdapar toplumun en marjinal, en radikal, Anadolu irfanının, Anadolu İslam'ının, Anadolu vicdanının kabul etmeyeceği, İslam olarak görmeyeceği fikirleri getirmiş, Millet Meclisi'nin göbeğine sokmuş. Yarın bir gün eğer yürütme de onların eline geçerse bugün vekil olanlar ne yapacağız yarın bakan olursa, işte genel müdür olursa, kurumların başına geçerse. Nitekim bu fikirler dediğim gibi bize ait fikirler değil. Bunlar Anadolu irfanının, Anadolu İslam'ının kabul edebileceği fikirler değil. Bizim tarihimizde, geleneğimizde han ve hatun sancağı hep beraber yönetmiş. Hatun her zaman kıymetli olmuş. Ama bunlar çıkmışlar şimdi diyorlar ki 9 yaşındaki kız çocuk evlenebilir, evlendirilebilir. Efendim çocukların olgunlukları birbirinden farklıdır diyorlar.
Efendim işte karma eğitim sorumludur diyorlar. Efendim kadının fıtratına göre iş ayarlayalım diyorlar. Şimdi birkaç tane AKP'li kadın daha bugün çıkmış tweet atmış, diyor ki ya bunlar işte biz bunları kendi içimizde AK Parti'nin fikirlere daha uygun hale getiririz. Hayır efendim, siz Taliban'a da şans verelim demiştiniz. Taliban eğitimi yasakladı. Sonra kadınların erkek doktora gitmesini yasakladı. Kadın eğitim alıp doktor olamazsa ne olacak? Gidecek doktoru da kalmayacak. Dolayısıyla karşımızda çok ciddi bir tehlike var. Olmaz demeyin. Daha önce 15 Temmuz'u da gördük. Biz Anadolu kadınları olarak bu kara düzenin karşısında duracağız ve bu sandıkta baharı getireceğiz. Bu sandığa. Şimdi dün son sözümü söyleyeyim. Biz Gökçesu'da ve Mengen'de ben arkadaşlarımızla, vatandaşlarımızla konuşurken hep şunu sordum. Sandığa baharı mı getireceğiz, kışı mı getireceğiz? Çünkü bir ayazdayız, donuyoruz, titriyoruz ve artık bunun bir son bulması lazım. Kanımca toplumun %51'i bunun farkında. Kesinlikle ve kesinlikle moral bozmuyoruz. Bunu bir fırsat olarak görüyoruz ve son vites bir şekilde 28 Mayıs'a doğru hızlı bir şekilde ilerliyoruz.
Gündem gazetesi.